Selamlar herkese, ben Özgür. Bugün hemen şurada da görmüş olduğunuz gibi Wo Long Fallen Dynasty'nin incelemesiyle karşınızdayım. Kendisi bir soulslike oyun. Ben de yaklaşık 2 haftadır oyunu oynuyorum. Bu arada hemen kısaca bir oyundan bahsedeyim. Nioh'u biliyorsunuzdur. Yine bir soulslike oyun. Nioh yapanların yeni oyunu olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi 2 haftadır oyunu oynuyorum ve Elden Ring'den bu yana Souls bir oyun oynamamıştım. Ve gerçekten oyuna bayıldım. Hemen Hogwarts'ın üstüne girmiş bulundum. Oynanış anlamında çok hoşuma gitti. Zaten birazdan daha detaylı gireceğim ama Sekiro'yu da bir hayli andırdığını söyleyebilirim. Yani incelemeye geçmeden önce ben hiçbir şey bilmek istemiyorum, sadece iyi mi kötü mü onu bilmek istiyorum diyenler için kısaca söyleyeyim. Oyun gerçekten çok güzel olmuş. Tabii ki çok büyük bir stüdyo olmadıkları için bazı eksikler var ama gerçekten de genel hatlarıyla güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi daha detaylı bir şekilde incelemeye geçelim.
Oyunun incelemesine geçmeden önce şunu söylemekte fayda var. Oyun AAA bir oyun değil. Yani bütçesi fazla değil. Daha çok 2A diyebileceğimiz bir oyun. Ancak dediğim gibi geliştirici stüdyo Team Ninja yıllardır bu sektörde ve özellikle Nioh ile birlikte güzel bir tecrübe kazandılar. Yani ortalama üstü bir oyun beklemek hakkımız ve zaten onlar da ortalamanın çok üstünde bir oyunla karşımıza çıkmışlar. Soulslike dediğimiz türün aslında kendine has bir kitlesi vardı oyunun zorluğu ve yapısı sebebiyle. Ancak bu işin ustası olan From Software'in son oyunu Elden Ring ile kitle daha da büyüdü. Zaten Wo Long'da da Elden Ring'in etkilerini net bir şekilde görebiliyoruz. Ayrıca yine bir başka From Software oyunu olan Sekiro'nun etkileri de net bir şekilde gözüküyor. Şimdi ana yapıdan başlayalım. Öncelikle karakter yaratma ekranından başlamak istiyorum. Gerçekten Hogwarts Legacy'nin üstüne gelmesiyle benim içimi açtığını söyleyebilirim. Karakterinizi istediğiniz şekilde yaratabiliyorsunuz. Birçok detaya karışabiliyorsunuz. Aynı Elden Ring'de olduğu gibi kafanızdaki karakteri rahat bir şekilde yaratabiliyorsunuz. Wo Long için de klasik bir Souls oyunu olduğunu söyleyebilirim. Klasik Souls yapısı da oyunun teması ve hikayesiyle güzel bir şekilde birleştirilmiş. Oyun Çin'de 3 krallığın düşmeye yaklaşması esnasında geçiyor ve siz de isimsiz bir savaşçıyı kontrol ediyorsunuz. Amacınız düşman askerlerini yenerek bölgeleri ele geçirip savaşı ileriye taşımak. Oyunda belli yerlere bayrak dikerek ilerliyor ve ordunun gücünü bu şekilde artırıyorsunuz. Bu bayrak diktiğiniz yerler aslında sizin save aldığınız noktalar. Bayrak dikerek hem save alabiliyor hem de level atlama, büyüleri düzenleme gibi özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Bu noktalarda bayrağınızı diktiğiniz zaman düşmanlar alışık olduğumuz şekilde yenilenmiyor. Ancak sizin sağlığınız gibi detaylar yenileniyor. Daha önce bayrak diktiğiniz bir yerde rest almak isterseniz, yani dinlenmek isterseniz o zaman düşmanlar da yenileniyor. Oyunda sizin combat'tan daha fazla keyif almanızı sağlamak için birçok detaya yer verilmiş. Aynı Elden Ring'de de olduğu gibi birçok silah seçeneğine sahip olabiliyorsunuz. Yakın, uzak, ağır silahlar, hafif silahlar, birçok seçenek mevcut. Sadece şunu söyleyebilirim. Uzak mesafe silahlarının sanki biraz nerflenmesi gerekiyor gibi. Bir sınıf seçme durumu yok ancak level atlarken verdiğiniz puanlar 5 farklı dala ayrıldığı için belli belirsiz bir sınıf sistemi de bulunuyor. Tabii ki net bir sınıfta olmanız, daha doğrusu net bir elementte olmanız zorunlu değil. İhtiyaçlarınıza göre de puanlarınızı dağıtabiliyorsunuz. Bu puanlara göre kullandığınız silahlar, zırhlar ve büyüler de değişiyor. Evet, oyunda büyü de var. Level'larınızı elementlere göre dağıtıyorsunuz ve bunun karşılığında da puanlarınızı önceliklendirdiğiniz elementlerde büyüler öğrenebiliyorsunuz. Büyü tarafı da bir hayli Geniş ve keyifli ancak en fazla 4 büyü taşıyabiliyorsunuz. Bu yüzden büyü tarafına yoğunlaşacaksanız seçimlerinizi dikkatli yapmanız lazım. Büyü dışında yine savaşta kullanabileceğiniz bir de silah yetenekleri mevcut. Silahların da kendine has yetenekleri oluyor ve bunlar da savaşlarda ciddi avantajlar sağlayabiliyor. Son olarak bir de oyunun ultisi diyebileceğimiz Divine Beast özelliği bulunuyor. Bu da özellikle bosslarda bir hayli işinize yarıyor. Divine Beast'ler ise yanınızdaki Companion'a göre değişiyor. Evet, oyunda Companion yani bir yardımcı karakter özelliği de var. Bu karakterle birlikte de oyunda gezebiliyorsunuz, savaşabiliyorsunuz. Aynı Elden Ring'in boss savaşlarında olduğu gibi. Tabi buradaki yardımcıyı her zaman taşıyabiliyorsunuz ve tanıştığınız kişilere göre yardımcınızı istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Yardımcı olayının da oyunu aslında biraz daha kolaylaştırdığını söyleyebilirim. Ancak istediğiniz zaman gönderebiliyor olmak da güzel olmuş. Şimdi gelelim dodge'lama kısmına, yani savunma kısmına. Normalde savunma kısmı Souls oyunlarında önemli bir özellik olarak bulunur ancak bu oyundaki kadar kritik değil. Düşmanları normal bir şekilde diğer oyunlarda olduğu gibi dodge'layarak kaçabiliyorsunuz. Ancak bir dodge'lama daha var oyunda. Düşman kırmızı bir şekilde yandığında, yani özel ağır saldırı yapmak üzereyken dodge'lamayı doğru anda yaparsanız düşmanın savunması bitiyor ve siz ağır saldırınızı yapıp canını ciddi oranda götürebiliyorsunuz. Yine bu da Elden Ring'e bir hayli benzer. Burada şöyle bir sıkıntı var. Ağır saldırıyı dodge'ladığınız zaman oyun çok hızlı bir şekilde animasyona giriyor ve anlık olarak ne yaptığınızı anlamayabiliyorsunuz. Yani bazen hasar aldınız mı yoksa kaçtınız mı anlaşılmıyor. Özellikle kalabalık bir savaşın içerisindeyseniz işler daha da karışıyor. Ancak yine de mekaniğin güzel olduğunu söyleyebilirim. En zorda kaldığınız durumda bile savaşı kendi lehinize çevirebiliyorsunuz veya tam tersi. Belki bu durum bazı oyuncuların hoşuna gitmeyebilir çünkü oyunu gerçekten ciddi bir oranda kolaylaştırmış diyebilirim. Son olarak bir de oyunun moral kısmı var. Siz düşman kestikçe moraliniz artıyor ve bu sayede morali düşük olanlara göre biraz daha avantaj kazanıyorsunuz. Ancak morali sizden yüksek bir düşmana denk gelirseniz o zaman da dezavantajlı oluyorsunuz. Yani sadece level değil, düşmanların moraline de bakmakta fayda var. Oyun bu moral işini de şu şekilde yapıyor. Eğer akıcı bir şekilde ölmeden gidiyorsanız oyun size avantaj veriyor ama zorlanıyorsanız veya ölüyorsanız dezavantajlı duruma düşüyorsunuz ve oyun sizi biraz daha zorluyor. Gelelim düşmanlara ve bosslara. Bence oyunun en zayıf olduğu nokta burası. Oyun açık dünya tarzında olmadığı için ve oyunun bir teması olduğu için genel olarak hep aynı düşmanlar karşımıza çıkıyor. Bir noktada da biraz sıkılıyorsunuz diyebilirim. Bosslar tarafında ise tasarımlar güzel, çeşitlilik fena değil ama ne yazık ki çok fazla boss yok gibi hissettiriyor oyun. Ayrıca bosslarla savaşması normal bir düşmanla savaşmak gibi olduğu için sadece canı yüksek bir düşmanla savaşıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Oyun evet zor ve Elden Ring'deki gibi açık dünyayı gezip level atlayarak tekrar gelemiyorsunuz. Bunun yerine aynı bölgelerde dolanıp duruyorsunuz. Bu da bir noktadan sonra oyunun düşman konusundaki sorununu sizlere yansıtıyor. Ancak oyunda bir özellik olduğunu daha belirtmek gerek. Oyun bölüm bölüm tasarlanmış. Yani aslında lineer bir yapısı var ancak bayrak diktiğiniz yerlerde başka bölgelere seyahat edebiliyorsunuz. Bunlar genelde yan görev tarzı şeyler için veya daha önce gittiğiniz bölgelerde level atlamak için tasarlanmış. Son olarak grafik ve performans tarafından bahsetmek istiyorum. Ben oyunu PlayStation 5'te oynadım ve konsolda iki farklı mod mevcut. Kalite ve FPS. Kaliteyi alırsanız kalite artıyor ve FPS düşüyor. FPS modunda ise FPS artıyor ancak kalite düşüyor. Oyun zaten öyle çok muazzam bir kalite sunmuyor. Daha çok atmosfer ve oynanış üzerine kurulu. Bu yüzden oyunu En akıcı deneyimde oynamak daha önemli ve onu da performans anlamında başarmış diyebilirim. FPS modundayken gerçekten akıcı bir deneyim sundu ancak ara ara FPS düşmeleri oldu. Yine de genel deneyimi etkileyecek bir şeye hiç denk gelmedim.
Kısaca toparlamak gerekirse en başında da söylediğim gibi oyunu çok beğendim. Özellikle oynanış kısmının bir hayli hoşuma gitti. Zaten söylemiştim hani Sekiro ile benzer yanları olduğunu. Bu yüzden güzel. Zaten Nioh'ta, hani Nioh oyunları da çok kötü oyunlar değildi. Ortalamanın üstü oyunlardı. O yüzden biraz hani tecrübeleri de vardı. Güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası şunu merak ettim. Biraz daha fazla bütçeyle bu stüdyo daha neler yapabilir? Bize yeni bir Elden Ring kazandırabilir mi? Açıkçası bunu da merak ettim. Peki siz bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? İnceleme size faydalı oldu mu? Oyun oynamayı düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.